Merhabalar sevgili ikizler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili ikizler, lütfen fincanınıza doğru odaklanmanızı, sesli bir şekilde niyetlerinizi ve dileklerinizi söylemenizi istiyorum. Biliyorsunuz ben de ikizlerime sizlere ve kendim için de şöyle bir açılım yapacağım. Hadi bakalım sizler de niyetlerinizi söyleyin ve enerjinizle, o güzel enerjinizle, kıpır kıpır enerjinizle fincanınızı açalım bakalım. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açtım sevgili dostlarım. Sizin için de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın içerisine ve ben de hemen yorumlarımı yapacağım sizlere. Evet. Hadi bakalım başlayalım ikizler. Şimdi sevgili dostlarım, burada öyle bir şey var ki arkadaşım, böyle nasıl desem demiri eğip büktüğünü görüyorum. Yani burada zor olan şeyleri başaracağını, özellikle isminde veya soy isminde Kastamonu'nun K'si varsa dostum, özellikle bu harfte olan kişiyseniz, bu harf varsa isminizde veya soy isminizde, hatta Yozgat'ın Y'si de var gibi görünüyor. Ve burada bu harfler varsa gerçekten zoru başaracağınızı, bir şeyi eğip bükebilmenin kolaylığını yaşayacağınızı, zaten hani İkizler Burcu kolay şeyleri istemez. Zor şeyleri başarmayı severler ve zorluklu olan ne varsa onları becerip ve üstesinden nasıl kalktığını şöyle bir bakıp gördüğünde onun keyfini yaşamayı severler. O yüzden sevgili dostum, sen de zor olan her bir şeyi başaracağını gösteriyor. Bir de inatçı olan birinin inadını kırmayı da temsil eder burada. Yani inatçı bir kişi devamlı sizinle inatlaşıyorsa, devamlı ona laf geçiremiyorsanız o inatlaşmaları da ortadan kaldıracağını gösteriyor fincanınızda. Şimdi hemen devam ettiğimde bir akrep görünüyor ama şöyle bir durum var. Akrep bayrak sallıyor sanki. Diğer tarafında da o kıskacında da bir bayrak var sevgili dostum. İşte bu da şunu temsil eder. Akrep şifalanmayı bizlere temsil eder. Şimdi neden böyle söylüyoruz sevgili dostum? Çünkü bazı şeyler hani nasıl yılanın ve akrebin panzehirini kullanırlar ya bazı hastalıklarda. Aynen burada da panzehiri kullanırcasına sanki böyle sevgili dostum bazı konularda şifalanacaksınız. Şimdi bayrak sallamak demek ki başarılarla alakalı ilgilenecek bir durum gibi. Yani belki sağlık konularında yenemediğiniz bir hastalığı evresine daha da yaklaştığınızı, yani yenebileceğiniz potansiyeline daha yaklaşacağınızı da gösterebilir. Bunu ben başardım, bu konuda şifalandım diyebilirsiniz. Belki geçemeyeceğiniz bir sınavı düşünüyordunuz ama artık geçeceksiniz. Yani bu da size diyecek ki bak sınavımı geçtim, bu konuda şifalandım diyeceksiniz. Başarı elde ettim diyeceksiniz. Yani ben örneklendirmeler yapıyorum. Siz tabii ki daha iyisini kendinizce düşünmeye çalışın sevgili dostlarım. Kendinizce evrimleştirin.
Aa, çok güzel bir fil var ve filin başının üstünde gidiyorsunuz. Bırakın gövdesini, başının üzerinde gidiyorsunuz sevgili dostum. O kadar güzel nasibin kısmetin var ki fil demek uğuru temsil eder. Uğurlu olmayı temsil eder. Demek ki Şubat ayı sizin için uğurlu bir süreç. Yani aynı öyle uğur böceklerinin böyle fıkır fıkır kaynadığı, uğurların, fillerin, güzelliklerin olduğu bir vakti gösteriyor burada. Ve burada çok şimdi gördüm. Filin hamile olduğunu görüyorum. Demek ki şans üstüne şans yaşayacağınız bir durum olacak sizin için, bir ay olacak. İnşallah şanslılıklarla ilerlersiniz diyorum sevgili dostlarım. Kocaman bir A harfi ve F harfi yan yana, yani af. Af demek. Yani affetmek. Affa çıkmak, affetmek. Aynen öyle. Birilerini affedebilirsiniz sevgili dostlarım. Yani burada özellikle 3 rakamını gösteriyor bana. Evet. 3 rakamı. Aynen öyle. 3 rakamı 3 vakit içerisinde 3'ü, 13'ü, 23'ü olabilir sevgili dostlarım. 3 hafta sonra olabilir. 3. ayı da temsil edebilir. Yani 3. aya da atabilir kendisini. Yani burada sevgili dostlarım birilerini affedebilirsiniz. Ben seni affediyorum. Ya da affetmiş gibi yapıyorum. Çünkü hani bazen hani bazı insanları affetmek istemeyebiliriz. Kendim de dahil. Ben de mesela kinlilik duyabiliyorum mesela. Benim de maalesef böyle bir huyum var. Çünkü yükselenim akrep yani. Ve sevgili dostlarım burada işte siz de diyeceksiniz ki belki affetmek istemiyorum ama bilerek dilimden affetmek sözcüğü çıkacak. Çünkü yani yanımda yöremde istemiyorum. Hani affedeyim ki kafam rahatlasın diyeceksiniz. Yani böyle bir durumda da karşılaşabilirsiniz. Ya da birilerine seni Allah affetsin, yani ben niye affedeyim diyebilirsiniz. Ama bazen böyle bazı şeylere biraz ne yapacağız sevgili dostlarım? Daha bir şey yapacağız. Hani bu konularda affedelim. Çıksın gitsin kafamızdan ki rahatlasın. Kafamız rahatlasın bir kere. Evet. Şöyle bir baktığımda kurbağa görüyorum. Yani kurbağa da şansı temsil eder sevgili dostlarım. Ve burada evrimleşmeyi de bizlere gösterir. Şimdi Japon kültüründe normalde kurbağa bir şans demektir. Yeni bir hayatın başlangıcını da bizlere gösterir ayrıca. Ve sevgili dostlarım burada simyasal bir gücü de temsil edebilir. Simyacı tarafı da vardır sevgili dostlarım. O yüzden hayatınıza yenilikler ve güzelliklerle devam edeceğiniz bir süreç olacaktır diyor. Siz bazı şeyleri yenileştirmeye odaklısınız şu anda. Belki Kendinizde, belki hayatınızda ya da birilerinin hayatına yenilikler getirebilirsiniz diyor sevgili İkizler Burcu. Bir de upuzun saçlarınız çıkmış. Saçlarınız ama öyle bir savruluyor ki rüzgarda, ama çok güzel. Sanki ahenkle dans edermiş gibi saçlarınız savruluyor. Erkek olun, kadın olun fark etmez. Ben sadece yorumları sizlere aktarıyorum. Yani sembollerin yorumlarını sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ve burada sevgili dostlarım, kulağınızın hemen yanına böyle güzel, böyle çok güzel bir çiçeği de kondurmuşsunuz. Harika görünüyorsunuz sevgili dostum. Belki dış görünüşünüze daha çok önem vereceğiniz bir zamana geçebilirsiniz. Yani biraz kendime önem vermek istiyorum. Dış görünüşümle alakalı biraz değişimler yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Bir bunu gösterebilir. Ayrıca saçımı süpürge ettim dediğiniz şeylerde artık biraz daha rahat ve bu konularda özgürleşme yaşayacağınızı da bizlere temsil edebilir sevgili İkizler Burcu. Yani birileri için saçlarımı süpürge ettim ama artık bundan sonra daha güzel bir zaman, daha güzel bir an yaşamak istiyorum. O yüzden bundan sonra saçımı süpürge etmek yerine kendimle değişiklikler yaparak kendimi motive etmeye çalışıyorum diyebilirsin. İkizler Burcu bu konuda gerçekten sever. Sürekli değişik olmayı sever. Başkalarıyla aynı olmayı sevmez. Daha farklı olmayı ister. Herkese aynı olmayı tercih edebilen bir burç değildir. O yüzden farklılıkların insanıdır İkizler Burcu. Ve sevgili dostum, burada bir göz var ama göz nasıl bir göz biliyor musunuz? Timsah gözü dediğimiz bir göz olur ya. Aynen timsah gözü var. Şimdi timsah gözünün burada çıkması, birileri yüzünüze ağlıyor, böyle ah vah diyor ama arkanızdan da gülüyor. Yani sizin paranızı alıp yüzünüzü ağlayıp vicdanınızı oynayıp paranızı, duygunuzu alıp daha sonrasında arkanıza geçip gülen insanlar mı var? Yani böyle bakar mısın hemen de iki gözyaşıma kandı, hemen para verdi diyen insanlar. İşte böyle insancıklar, insan da denilmez bunlara. İnsancıklar olabilir diyor sevgili dostlarım. O yüzden dikkatli olacaksınız. Paranıza, duygularınıza dört elle sarılın, sımsıkı sarılın. Bakın avuç içimiz kaderimizi temsil eder. Siz o kaderi sıkmaya çalışın. Kaderinizdeki potansiyellerde ne varsa onları başkalarına göstermemeye çalışın. Bir kara kedi var. Kara kedi arkanızda ama suratı üzgün. Demek ki amacına ulaşamamış. Zaten İkizler Burcu için birileri onlara kötülük yapmaya çalışırlarsa vay hallerine. Çünkü onlar yani bir kere savaşı baştan kaybederler. O yüzden savaşa 1-0 eksi olarak başlarlar. Eksi 1 ile başlarlar. O yüzden bir kara kedinin arkanızdan ağladığını görüyorum. Amacına ulaşamamış.
Kendince de gerçekten bu konularda oturup yerine oturmuş, kendim ettim, kendim buldum, kendim kuyuyu kazdım, kendim kazdım kuyuya da düştüm diyecektir sevgili dostum, merak etmeyin. Ve burada bir kartalın uçuşu. Şimdi bir kartalın uçuşu bize şunu da gösterir. Dünyevi şeylere daha fazla hissiyatlarla yaklaşmayı temsil edebilir. Ve ayrıca gözlerim şahin gibidir, gözlerim keskindir de denir. Yani her şeyde gözüm var. Siz benim arkamdan bir şeyler yapsanız bile ben bunu görmesem bile hissedebilecek potansiyeldeyim. Hatta benim öyle bir gücüm var ki elim kolum uzun, ne yaparsanız yapın sizin yaptığınız hareketi ben görmesem bile benim kulağıma gelir de diyebilirsiniz sevgili dostlarım. İkizler Burcu arkadaş canlısıdır. Enerjisel olarak uyum sağladığı insanlarla bağlarını koparmaz ve her ortamda kendini belli edebilen burçlardan bir tanesi ve ayrıca en zeki burçtur. Yani burada da siz gerçekten zekanızı fazlasıyla konuşturduğunuz bir zamana denk geleceksiniz diyor burada. Hatta elinize bir gitar almış öyle bir çalıyorsunuz ki sanki senfoni yapıyorsunuz yani. Gitar konçertosu yapıyorsunuz gibi görünüyor burada. Ve burada sevgili dostlarım siz gerçekten öyle şeylerin üstesinden geleceksiniz ki gözünüz kapalı her şeyi yapabilecek potansiyele sahipsiniz diyor burada. İnşallah gözünüz kapalı her şeyi çok güzel bir şekilde halledeceksiniz gibi görünüyor. Evet sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay ve güneş burcu ikizler olan dostlarım, kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Burada bir emek harcıyorum ve vermiş olduğum emeğin karşılığını sizlerden bekliyorum tabii ki de. Sizler de bana destek olursanız çok çok memnun olurum. Abone olmak, yorum yapmak ve beğenmek ücretli değildir. Öncelikle onu söylemek istiyorum sizlere. Ayrıca Facebook, Instagram ve WhatsApp gibi platformlardan beni paylaşabilir ve sesimi de duyurabilirsiniz. Sağ olun, var olun. Hepinizi cani gönülden kucaktan selamlıyorum. Kucaklaşıyorum sizlerle. Kalp gözüm sizleri görüyor, hissediyor ve enerjinizi alıyor. Sizler de benim bu güzel enerjilerimi almaya çalışın diyelim. Evet sevgili İkizler Burcu. Şöyle hemen tabağına da bakalım. Tabakta çok bir şey yok ama merak etmeyin. Tarot kartlarımızla devam edeceğiz. Evet. Şimdi burada biz köyümüzde tırmık deriz. Yani böyle şeyden ne derler böyle tarladan sapları, hani yerde kalan sapları ayıklamak için böyle tarak gibi bir alet vardır. Onunla çekersin. Biz ona tırmık deriz sevgili dostlarım. Siz ne dersiniz bilemiyorum. Çekersiniz ki otları toplayıp ondan sonra o küçük kalan otları da toparlayıp böyle bir samanların içerisine atarsınız sevgili dostlarım. Ve aynen burada Bir arsaya tırmık sürdüğünüzü görüyorum. Tarak gibi sürdüğünüzü görüyorum. İşte bu da sevgili dostlarım, hani bana nereden bir şey gelirse kar gözüyle bakıyorsunuz. Yani nereden ne toplarsam benim karıma, benim yararıma olacak diyorsunuz. O yüzden dört kolla her bir şeye koşuşturduğunuzu görüyorum. Her bir işte koşuşturuyorsunuz sevgili dostlarım. İşte böyle de bir yapınız var. Devamlı bir şekilde kendinizce bir şeyleri oldurmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Çok harikasınız sevgili dostum ve nasibinizi, kısmetinizi alacaksınız, merak etmeyin. Arkanıza çocuğunuzu almışsınız, diyorsunuz ki benim arkamda çocuğum var. Yani siz istediğiniz kadar istediğinizi konuşun, istediğinizi yapmaya çalışın. Benim arkamda dağ gibi duracak bir evladım var diyorsunuz. Çok güzel, insanın evladının arkasında durması ne kadar güzel bir duygudur, öyle değil mi? Siz de bunu yaşayacaksınız çok şükür diyelim. Ve şöyle bir ters de çevirelim. Kafanızı kurcalayan bir bit yeniği var deriz ya. Aynen öyle. Kafanızı kurcalayan bir konu var. Neden sorusunu çok fazla sorduğunuzu düşünüyorum sevgili İkizler Burcu. Neden oldu? Neden yaptı? Neden bu şekilde davranıyor? Neden bu iş böyle gitmedi? Neden bu oldu? Yani siz de neden sorusu o kadar çok var ki kafanızda, bunu çözümlemek için devamlı bir şekilde düşünüyorsunuz. Kafamı yastığa koysam hala neden sorusunu soruyorum kendime diyebiliyorsunuz sevgili dostlarım. Ama bırakın. Çünkü bir şeyi oluruna bıraktığınızda o şeyin dönüşü sizlere elbette olur. Ama bir şeyin üstesine çok fazla giderseniz o şeyle alakalı ne sorunuzu cevaplandırabilirsiniz ne de olacak şeyi de oldurabilirsiniz. O yüzden lütfen bazı şeyleri böyle bir akışına bırakın. Ağızdan çıkanlar biraz kaderiniz olabilir. Lütfen konuştuğunuza dikkat edin. Biraz sivri dilinizi şöyle bir törpülemeye çalışın sevgili dostlarım. Sivri dille konuştuğunuz şeyler bazı kişilerin canını yakmış olabilir. Sevdiğiniz birinin canını yaktığını görüyorum. Yani öyle bir laf etmişsiniz ki biliyorum farkında değilsiniz. İkizler Burcu ağzına geldiği gibi konuşur. Ama yüreğinde, onun bir de yüreğini dinleyin siz. Onun yüreği bambaşka konuşur. Ve burada sevgili dostum sizin de ben patavatsızca diyelim, patavatsızca yapılan bir konuşmadan ötürü sevdiğiniz bir insanı kırmış olabilirsiniz. Kişi size belli etmiyor olabilir ama maalesef kırılmış. O yüzden aranızdaki durumu biraz toparlamaya çalışın sevgili dostum. Şimdi bir de tarot kartlarımıza devam edelim. Bakalım tarotlar bizlere neyi söyleyecek ikizler. Şöyle sizin için bakalım bakalım. Evet. Şöyle açalım bakalım. Hadi bakalım başlayalım. Evet, gerçek aşka sahip olmak istiyorum diyorsunuz. Gerçek aşk benim için bana iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü Çoğu şeyde karamsarlıklar yaşadım. Bazen aşkı istedim, bazen iş istemedim. Çünkü hayatıma o kadar çok kıskanç insanlar girdi ki kıskançlığı da sevmez İkizler Burcu. Çok fazla aşırıya kaçan kıskançlıkları sevmez. O yüzden ilişkilere ara vermek durumunda kaldım diyebilirsiniz kendinizce. Ne yapacaksınız? Ama yine de gerçek aşkı arıyorum. Çünkü ben uyumlu, dengeliyim. Yani en azından aramızda uyumlu, dengeli olduktan sonra bir şeylerin güzel bir şekilde sonuçlanacağına eminim. Ve iletişim kurma isteği. İkizler Burcu iletişimsiz kalabilecek bir burç değildir. İletişimi çok sever, konuşmayı çok sever. Bıcır bıcırdır İkizler Burcu. Ve sizler de öyle iletişimler kuracaksınız ki, fakat burada diyor ki biraz dikkatli olun. Çünkü kurduğunuz iletişimlerin sizlere kaderin de bir müdahalesiyle birlikte bazı şeyleri getireceğini görürsünüz. İyiyi de getirmek, kötüyü de getirmek sizin elinizde. Çünkü dil bazen yaratıcı, bazen de yıkıcı olabilir. O yüzden siz yaratıcı ve yaratıcılığınızı konuşturup hatta yani uyumlu olmaya çalışın sevgili dostlarım. Bir de kuşku ve şüphelerim var. Bir şeyler beni öyle bir kuşku şüpheye sürükledi ki birinin ettiği laf kafamda durdukça dönüp duruyor. Ama merak etmeyin, çözümü de sizin kafanızda. Bir de kavuşmak istediğiniz biriler olabilir. Ruhsal çöküntü, yani kavuşmak istediğiniz kişiyle alakalı ruhsal çöküntüleriniz olabilir ve ayrıca bazı vakitler bekliyorsunuz. Ben vaktimi şu anlık durdurdum ama vakti geldiğinde de konuşmasını bilecek kapasiteye sahibim diyorsunuz. O yüzden kapana kısılmışlığı bir kenara bırakaraktan lütfen kendinize zaman tanıyın. Çünkü sevgili dostlarım, dediğim gibi siz zeki burçlarsınız. Yani ne yapacağınızı, nasıl problemleri lehinize çevireceğinizi çok iyi bilirsiniz. O yüzden sevgili dostlarım, şu kapanın dışına biraz çıkın ve kendinize iyi gelen şeyleri yapmaya çalışın. Demlendim diyorsun. Demlik görüyorum sevgili dostum. Demlendim artık o aile ilişkileri içerisinde öyle şeyler öğrendim ki biliyorum artık ne olduğunu biliyorum. Ailemde yeni şeyleri keşfettim, yeni şeyleri gördüm. Belki de ailenizde hiç bu zamana kadar fark etmediğiniz bir şeyi fark edebilir ve bu konuda evet istediğiniz kadar birbirinizi sallayın ama bundan sonra artık ben sizin durumlarınızla ilgilenme taraftarı değilim diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Basiretsizlik var üzerinizde arkadaşım. Biraz böyle kendinizi biraz yorgun hissediyor olabilirsiniz. Çünkü bunlar anlaşmazlık ve çatışma halinde olduğunuz birisiyle alakalı olabilir. Özellikle böyle Soğan kabuğu renginde saçlı bir kadın ya da erkek fark etmez. Kızılımsı, biraz daha kızılımsıya çalan bir saç rengi olan bir kişiyle yaşamış olduğunuz anlaşmazlık ve çatışmalar var diyor. Burada harekete geçin bakalım. Harekete geçtiğiniz anda her şey sizin için mümkün olabilir. Bir de maddi konularla ilgili çok fazla kendinizi telaşlandırıyorsunuz. Maddi konularda daha fazlasını istiyor olabilirsiniz. O yüzden bu konularda size gelen her bir çözümü karışık bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi siz her şeyi kendinizce iyi bir şekilde halledebileceğinize güveniyorum ve inanıyorum. Ayrıca sevgili dostum, arkanızdan çok fazla yalan söyleyen birisi var. Özellikle 43 yaşındaki bir kişi size karşı, 43, 53 yaşı da olabilir. Size karşı çok fazla yalan söylediğini gösteriyor burada. Ama bu kişi yalan söylediğine pişman olacak. İkizler Burcu çünkü çok pişman ettirir gerçekten <laughs> o konuda. Bir de beni manipüle ediyorlar. Etrafımı narsist insanlar sardı. Beni manipüle etmeye çalışıyorlar. İlişkimi, ailemi, kendimi, işimi manipüle etmeye çalışan birileri var diyebilirsin sevgili dostum. Ama sen bu konularda biraz duygularını gizleyecek gibi görüneceksin. Gizlediğin yerde çoğu şeyi de reddedeceksin. Artık ben sizin manipülatif tavırınızla ilgilenemem. Çünkü siz beni etkinizin altına alamazsınız diyorsunuz sevgili İkizler Burcu. O yüzden onların her bir olayını reddedeceksiniz diyor. Elinizin tersiyle iteceksiniz. Evet sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay ve güneş burcu ikizler olan dostlarım. Bugün sizin için bir açılım yapmış oldum. Açılımımdan inşallah memnun kalmışsınızdır. Olabildiğince tüm güzel enerjilerimi sizlere karşı yansıtmaya çalıştım. Her sabah saat 12'de biliyorsunuz videolarımız yüklenmiş oluyor. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Sağ olun, var olun. Hepinizi canı gönülden çok seviyorum. Sizler sayfamızın güzelliklerinden bir tanesini. Sağ olun, var olun. İnşallah yepyeni videolarla tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.